Yürü abi.
Ulan aynı yere dolu dolu gelme gelme gelme. Sakın gelme, iki takım.
Geldim, dur dur dur. Dur. Ne diyorum?
Gel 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 abi gel. At kafayı, at kafayı, at kafayı bakıyorum sana.
Arkanızdan araç geliyor.
At kafayı bakıyorum.
Dur.
Adam aşağıymış lan.
O ağaç tepesi.
Oy bebek gibi, bebek gibi.
H S'ydi. Son H S Badil abi.
Adam şeyde H S attım.
Abi ben oynamıyorum. Önde bir yerde bomba var.
H S attım şunda.
Patlatsana bakayım.
Öbürü de solda, öbürü solda.
Kanka biz çok güzel yer alıyoruz ya ondan.
Abi biz ezber ettik diye ben her zaman niye diyorum?
Herkesin gözdesi.
Hep ezber ettik, ezber ettik. Bak bir önceki safe'ten ben buraya kapanacağını bildiğim için buraya aldım. Çok oynadık. Benim anlattığım mevzu buydu işte abi. Gelme olasılığı çok olan yere geliyoruz.
Saniye.
Bayağı kastı abi.
Abi oyun öldü.
Nerede oldu?
Tepe abi, tepe evler.
Ha anladım. Patatesli de adam olabilir ha. Bakıyorsunuz mu? Ben kafa yeriz diye kulübeye girdim.
Bakıyorum ben bakıyorum.
Kafa yersek yandan müdahale yaparım size.
Cem abi evler dolu bu arada abi.
Eğim koydu.
<laughs> Aynen abi seni bekliyor.
Bence bakmayalım abi.
Ağrı.
Kask yelek kırılmasın. Nak alsak da bir şeye fayda etmeyecek.
Rotasyon burası.
Tepede rotasyon. Üstü dolu bagi.
Burada abi.
Body vurdum abi.
Yat aşağı be. Yat aşağı. Yeleği kası kıracak biri varsa o da biziz beyler.
Adamlar durmuş.
Hadi bakayım.
Allah A V var bunda.
O biraz.
Yat aşağı, kaskını aldım beyler, H S gitti.
Bunda A V var abi, ona piklemeyin isterseniz.
Tam işaret o muydu?
Hangisini soruyorsun abi?
A V var dediğin.
A V var dedim. Tam şu an tam markımda ağaçta.
Gördüm. Şuradan inceden. Oha.
Biri de tepesinde şurada.
Orada bay dört hiti var onun.
Ora üç, ora üç, orası üç kişi abi.
dört hit attım ona. Bu ormandan beni göremez ha.
dört bu arada.
Full orası. Full takım.
Full abi. Bunlar baygın bekliyor sanki. Aynen aynen. Baygınlar açacaklar sanki.
Ha biz bayılsak da gelsekler mi diye düşünüyorlar.
Tabi tabi.
Gelsinler mi?
Bayağı vurdum yine.
Aynen abi.
Tabi tabi raşa gelecek bu delikanlı abi. Sağınızdan bir yerden sıkıyorlar. Şura dolu.
Cem abi bakıyor abi abi ya.
Şura dolu mu şura? Sarı işaretim. Çukurdaki ev.
Hayır.
Abi ben bu evi, ben bu evi psikolojik olarak kontrolüm altına aldım. Bunlar avucumun içinde. Hiçbir şey yapamazlar.
Çağrı abi sen ya, çatıda nasıl yaşıyorsun?
Bana kimse sıkmıyor ki. Arkam bomboş.
Şu ev boş mu? Gökhan abi markette ya.
Hiçbir şey göremiyorum abi orada. Gökhan abi markladığı yerde.
Tepedekilerin yeleğini meleğini kırdım hep.
O ne lan?
Baygın.
Tepe mi baygın?
Abi, abi, A V M'li baygın, A V M'li.
Nere bu? Nere bu?
Bak bir şey diyeyim mi? Bu, bu az öncekiler bunlar. Bunlar demin baygın yapar yapmaz kafa attı. Bu, bunlar gene gelir böyle ha. Bir de bayılırsam ben bayılırım. Yerimi bir fark ederlerse kafama vuracaklar mermiyi.
O zaman beyler şöyle yapalım. Ee, hiç kaskı yeleği kırmayalım dediğiniz gibi. Burada nefessiz alana oynayalım.
Gel kas.
Bekleyelim, bak alan veriyor.
Safe atıyor abi aynen.
Birazdan safe kenarı kalacağız. Safe'i aşağıya doğru, şuraya doğru verecek.
Bence bize verecek abi.
Oy,
Of çok güzel.
Bize verdi.
iyi yerdeyiz.
Buranın oyunu bu arada abi bu.
Bize vermesi de kötü bir yandan abi. Herkes bize kafa.
Evet evet.
Oranın oyunu olsun bir şey olmaz. Ön, çukur, ön çukura gireriz şuralara, yol kenarlarına. Şurada çukurlar var. En kötü tepelerine çıkarız mantarın oradan. Üstlerine oynarız en kötü.
Oyun öldü.
Bu tepe çıkmaz abi. Tepe full kalır orada bu arada.
Arka rotasyon, burası rotasyon. Bize mi geliyor?
Sırtınıza dikkat edin. Dikkat edin oraya.
Püskürt abi. Püskürt abi.
Gelse de sorun yok. Yandan vururum hepsini. Kafa atarsa sorun yok. Balkona kafa atarsa sorun yok.
Sen piklerken tepe senin aklarsa ne yapacaksın abi?
Sol mavi, sol mavi atıyorlar.
Cem abi tepeye gösteriyorsun Cem abi.
Yo, ben iyiyim abi burada.
Yok eve piklerken kafan tepeye gözüküyor abi.
Ha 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 şey diyor. Tamam o.
Camdan, küçük camdan abi.
Tepeye bir iki tane gene vurdum. Aa bana bakıyorlar. Ben indim aşağı. Ben duramam abi daha. Da. Arka mavimiz oldu iki yüz yönü.
Herif şuralarda ya.
Hadi be. Kaskı aldım abi, kaskı aldım. Herkeste de üç var ya. Daha bakmaz. Orası daha bakmaz. Bir tane yedi.
Bak benim benim chat ne yazıyor biliyor musun abi? Orası töhe, orası töhe evidir.
Ne yazıyor abi?
Kendi evin gibi hisset. O evin alındığı hiçbir scrim kaybedilmedi.
<laughs>
<laughs>
Bir baygın değil mi Cem abi?
Bu burası abi.
Yukarı dağı.
Bu, bu mekanı var ya yüz kere almışızdır.
Dağı, dağı baydı.
Hiçbirinde de vermemişizdir öyle ya.
Tamam, yine vermiyoruz abi, devam.
Oyun öldü abi.
Özellikle Arap takımlarının oynama tarzı şöyle arkadaşlar. Bir baygın verdikleri anda direkt uğraşlıyorlar, basıyorlar. Öyle bir tarz var genel olarak. O yüzden bakın şurada baygın verdim ya bak.
Bir de o, o, o sesi ha, ora karıştı mı?
Bak.
<laughs>
Bak şurada baygın verince bir anda abi yok oldu herkes. Kimse göstermiyor şu an. Baygınları var ya.
Bir de
Bak
Kalktı abi.
bir de şöyle
kaldırdılar, geldi yine.
Kalktı abi.
şöyle bir şey vardır. Sesi duyan üçüncü takımda kesin üçüncü parti atmaya gelir buraya.
Ben hasarımı çok merak ediyorum ya.
Abi kafa geliyor. Yukarıda buggy buggy buggy.
Nerede?
Tepe tepe.
Durdu galiba. Geri mi
Şş.
Gitti abi.
gitti?
Gitti gitti gördüm gitti.
Geri gitti.
Gitti.
Şu ağaca durdu, doğru gitti.
Sol tepeye, tepeye doğru çıktı. Kapıyı kapatayım mı?
Çeyreken yapmasın.
Safe geliyor abi, kapatıyor.
Nereye kapatacak acaba?
Abi uğraştırmasın bizi ya.
Vallahi ya, at üstümüze ne güzel.
<laughs>
Bunlar tepe arkalandı abi. Bak tepe, tepe arkalandı. Burası arkalandı.
Vur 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 vur. Fırsat bu, fırsat bu.
Oy uçuyor. Canı yok abi. Bir tane body düşer. Bir çekebiliyor.
Çekin onu.
Hadi be.
Ay çekemedim ya. Abi safe'i Gökhan abi senin attığın yeri şey yaptı.
Oo.
Oranın savunması çok zor ama
O küçük ev boş mu ki?
Hemen çıkalım mı, ne yapalım? Dolu büyük ihtimalle de.
Bakacağım çatına, kontrol edeceğim.
Kafa atalım mı oraya, basalım mı oraya?
işte bassak.
Abi.
Alırsak çünkü şurayı alırsak
Hiçbir şey göremiyorum.
Ben bir info çekeyim.
kralız yani.
Hiçbir şey göremedim abi.
Sıkmıyor abi.
O
Ne diyorsun
Boş.
spamlı spam.
Tony, ne yapalım?
Boş, boş, boş gel. Boş. Aa, önümden araba gidiyor. Ulan aynı yere dolu dolu gelme gelme gelme.
Yürü abi.
Sakın gelme, iki takım.
Gelme. Dur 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 dur. Geri gel, geri gel.
Hemen hemen buraya vur. Hemen buraya vur. Gel buraya. Gel buraya, third party yapalım buraya.
Biz bizim oğlum.
Gel.
Biz mi bizden bize mi diyorsun?
Gel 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 abi gel.
Yürü yürü.
Arkamız Toros.
Yürü yürü yürü.
Arkanızdan araç geliyor.
At kafayı, at kafayı, at kafayı bakıyorum sana.
Tamam.
At kafayı bakıyorum.
Bombalıyorum.
Finish yaptım.
Cem abi. Cem abi sağa baksana abi.
Bomba attı.
Cem abi sağa bak.
İçeri girmeyin, bomba attı.
Ay bak tamam.
Arkamızda da.
At kafayı.
Cem abi senleyim. Senleyim.
Bir adam var orada. Bir adam var orada.
Oyna abi. Oyna oyna oyna.
Nerede adam?
Bir adam var orada.
Helal. Lan git.
Güzel güzel güzel.
Tamam, benim yerim iyi.
Önceki yerimizden adamlar
Abi
Çatışmadayız, bakamam diyorum.
sıkıyor.
adam çok açık. West'e baksanıza.
Ben candayım
Benim yerim iyi değil.
Abi şurada.
beyler.
Ben öleceğim.
Abi dışarı Çağrı abi.
Lan nereden sıkıyor o?
Benim geldiğim, benim geldiğim tepeden adam gelebilir.
Bomba gelebilir beyler.
Evet, şurada olmuş.
Abi şu buggy'yi bir...
Benim geldiğim tepede olmuş.
Ben şu şeyi kulübeyi almamız lazım abi.
Geçsene oraya, geçsene oraya, geçsene oraya. Çağrı.
Buggy ile gittim.
Benim buggy'yi al git.
Kulübeye geçtim ben.
Geç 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 geç. Ya ben tepede...
Şu yakına buggy durdu beyler. Yakına bak. Bu taraf yakın.
Evet işte beni kovaladılar. Ben o yüzden indim abi aşağıya.
Yerimiz çok heyece- çok heyecanlı diyorum. Yerimiz çok iyi.
Tepenizde sis var. Tepenizde sis var. üç dört tane iki ekip çatışıyor orada. Haberiniz olsun. Solumda da çatışma var. Bomba falan atılıyor.
Gökhan abi.
Tam şurası bak.
Hı.
Şuraya görebiliyor musunuz abi? Gittiğin yer dolu Gökhan abi iki ekip.
Oğlum burayı ev görüyor.
Önünde bir adam var.
Beyler safe oynayalım. Alandayız. Yerimiz de güzel ya. Çok agresif oynamaya gerek yok bence şu an.
Abi yakınımız kafa atı, kafa
Gelenleri vururuz. Kafa atan olursa.
Katılıyorum abi. Bu arada dışarı çıkartını öldürürler abi.
atılmamalı işte.
Evet, evet. Çıkmayın abi. on sekiz kişi var.
Bu, bu ev çok açık abi. Herkes buraya bakıyor. Bak buggy yakınlaşıyor buggy şurada.
Bak şurada adam var. Şurada şurada. Infom. Sisli adam var. Önümden buggy çıkıyor.
Ben kendime bir hayat üçgeni kurdum dışarıda.
Tamam ya, bir şey demedik ya. Oynayın dedik ya. O benim burası çok kötü. Ben niye
Alandan alandan
Safe'de.
şurada durmam lazım?
çıktık.
Ulan görüyor musun?
Her türlü oynarız ki abi.
En son
Nasıl şey?
En son oynarız ben.
oynarız. En son oynarız abi. Gaz gelince çıkarız.
Bir şey diyeceğim bir dakika. Benim buram safe abi.
Buradan her yeri vururuz.
Şu şu şura safe. Şu aim'im safe direkt abi.
He tam o, oraya arabaları çekelim.
Ön ev.
Buggy geliyor.
Buggy.
Abi şurası size bakıyor. Şurası size bakıyor. Bak infom size bakıyor. İki kişiler.
Gökhan abi çok erken oynadın.
Tam bir
İkisinde canı az. Bak oynadığım yerde baygın var.
tamam.
Bu buggy'ler arkadan arkadan gidiyor bu arada. U M P'lerin olduğu yere gidiyor.
Ben safe'i safe'in ucundayım. üç metre önüm safe bu arada. Arabasız gelmeyin he oradan çıkarken Renç.
Bak sana... Yok bunu aldırtmazlar bana.
Oynuyor. Benim bu taraf oynuyor abi.
Oy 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 oy.
Ay, e, çağrıya baksanıza.
Buggy durdu. Yo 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 durdu durdu.
Ay.
Infoma durdu abi.
Tamam tamam sakin olmam lazım. Sakin olmam lazım. Ateş eder. Onlar ateş eder. Sakin olun.
Cem abi smoke'layayım mı sana?
Abi şurayı vurursunuz abi siz. Görüyor musunuz orayı?
Ne?
Infomu?
Bakıyorum da göstermiyorlar sisli.
üç yüz kırk. O ağaçta sisli.
Adam aşağı inmiş lan.
H S'li.
Oy bebek gibi bebek gibi. Bitti ora, finish finish finish, ora bitti.
Hiç mi?
Güzel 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 güzel. Gir abi alana.
Helal abi. Bak benim üstüm hala çatışıyor abi. İki ekip burası.
Tamam o arkaya bakacağız, arkaya bakacağız.
Adam burada, adam şurada.
Kaya kaya kaya.
Abi adam tepeniz tepeniz.
Ay.
Abi ya dur yatayım.
İki kişi orası.
Yedi bir tane.
Çağrı oradan darlasana tepe az önceki kayayı.
Hiç gözükmüyor. Hiç gözükmüyor. Çıkmaz zorundalar. Biraz dayanırsanız gidecekler onlar.
Can basmam lazım abi. Bak safe değilsin.
Biliyorum biliyorum. Çıktı ora.
Tut beni lan.
Vuramadım hiç.
Çağrı gel.
Çağrı çık, Çağrı abi çık.
Abi geliyor. Bura, bura gelecek.
Tamam biz bakarız, koruyacağız seni abi.
Bura gelecek. Bak gelip patlasın abi.
Ya ne sıktın ne
Arkam geliyor.
Sis patlatsana.
Geldi arkamdan.
Geliyor.
Öldü o. Öldü, devam.
Öldü mü?
Sis patlatsana.
Öldü.
Sis patlatsana.
Attım size.
Sesim kalmadı benim. Biz safe'teyiz abi, safe'teyiz.
Karşı buggy'de adam var. Karşı buggy'de.
Abi sağ tepemiz bitti. Sağ tepe bitti.
Karşı buggy'de adam.
Beyler iki kişi.
Karşı buggy'de.
Son iki, son iki, son iki, son iki.
iki versus dört.
Karşı buggy'de. Karşı buggy.
H S, H S'li. H S body, H S body, sol H S body bak. Sağda bir yerde de var, haberiniz olsun. Sol H S body'li abi.
Ay sağ tıkta kaldı.
Adam şeyde H S attım.
Abi ön oynamayın, önde bir yerde bomba var.
H S attım şunda.
Patlatsana bakayım.
Öbürü de solda. Öbürü solda. Öbürü solda.
Abi.
Dur abi sen.
Bu sis açılır ha. Renç. Çok güzel.
O yüzden yanından gidiyorum abi.
Oy baygın.
Abi öbür biri buggy'deydi, biri de buggy'nin solundaki ağaçtaydı.
Baygın mı?
Cem abi supportlasın seni.
Çevrelesene.
Cem abi supportlasın abi.
Çağrı. Çağrı sağına dön.
Supportluyorum.
Sağ, sağına dön, çembere al onu. Renç fırla fırla, renç fırla.
Baygın'ı çıktı.
Buggy ile geliyor, geldi geldi.
Helalsiniz.
Yat aşağı kardeşim.
Ulan be. <laughs> Çok iyiydi be.
Güzel oyun. üç altı sekiz kill birincilik.
Çok iyiydi be.